Evet. EN-AM suresinin yüz on birinci ayeti kerimesinde yanlış açılmış. Eğer biz onlara meleklere, melekleri indirseydik, ölüler de onlarla konuşsaydı ve her şeyi toplayıp karşılarına getirseydik, Allah dilemedikçe yine de inanacak değillerdi. Fakat çocukları, çokları bunları bilmezler. Şimdi bak, Allah dilemedikçe diyor. Ya Allah insanı niye yarattı? Bak bir kere burayı bilmek lazım. Ondan sonra yanlış açılan olduğu gibi sırıtıyor zaten. Allah insanın zatını bilmesi için yarattı. E şimdi zatını bilmesi için ben gizli bir hazine edim, bilinmemi istedim dedi. Nurumdan Muhammed'i, ona nurundan kainatı, sonra ona ruhundan verdi ve o ruhundan da kavimlerin ruhlarını, peygamberlerin ruhlarını yarattı ve insanları zatının bilmesi için yarattı. E bu durumda şimdi burada Allah dilemedikçe yine de inanacak değillerdir. Şimdi bu sefer ne yapıyor? Allahu Teala kulları arasında ayrım yapıyor. Senleri, ben senin beni bilmeni istemiyorum yani. Yani zatını bilmen için yarattım. Bırak beni, ben de bileyim seni. Benim diğerlerden ne farkım var? Diğer insanlardan ne farkım var? Şimdi bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Allah dilemedikçe yine de inanacak değillerdir. Doğrusu yine de onlar dilemedikçe, yani onlar gayrimüslimler Allah'a inanacak değillerdi. Hep Allah'ı sıfatlamışlar. Onun için insanlar diyor ki Allah beni böyle yarattı, benden ne istiyor diyor. Ya, öyle ya, Allah dilemedikçe. Onun gücünü kimse kırabilir mi? Allah-u Teala'nın gücünün üstüne kimse çıkabilir mi? Mümkün değil. E bunu doğru açsana. Allah-u Teala insanlarla ahitleşti. Bu ahdinin karşılığında Allah-u Teala onlara kendi arzu ve istekleriyle zil mi çaldı?
Neyse telefondan geldi hocam.
Evet. Allah onların kendi arzu ve istekleriyle kendisinin efendim, kendilerini programladı. Bu durumda Allah kimseyi kendi arzu ve isteğiyle programlamadı. Doğrusu bunun, eğer biz onlara melekleri indirseydik, ölüler de onlarla konuşsaydı ve her şeyi toplayıp karşılarına getirseydik, yine de onlar dilemedikçe Allah'a inanacaklar değillerdi. Fakat çokları bunu bilmezler. Ne güzel söylüyoruz.
Niye çokları bilmezler? Çünkü Allah-u Teala'nın yarattığını yarattı, bir daha bir yaratacak hiçbir şey olmadığını, yani kainatta kıyamete kadar bir daha yaratmayacağını, tam ve kamil olduğunu, her şeyi yerli yerinde yarattığını, kıyamete kadar ne olacağını bildiği için her şeyi yerli yerinde yarattığını, kıyametten sonra ah- ahiret aleminde, cennette yaratacak, cehennemde yaratmayacak. Efendim, bu durumda Allah-u Teala'yı hep suçlayarak açmışlar. Kullar arasında ayrımcılık yaparak açmışlar. Kullar arasında ayrımcılık yaptığı zaman da adaletine de halel getirmişler. Çünkü Allah ayrımcılık yaparsa adaletini tatbik etmemiş olur. Bu ayette yanlış açılan yer şurasıdır. Allah dilemedikçe yine de inanacak değillerdi. Doğrusu yine de onlar dilemedikçe Allah'a inanacak değillerdi. Bu ayet-i kerimede Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesine ters düşer. Kısaca anlatacak olursak, Rabbimiz her insan galibelada her insanla, her insanla diyelim buraya. Buralar sanki hiç okunmamış. Galibelada ahitleşmiştir. İnsanların arzu ve istekleri kendilerine kader olmuştur. Bu durumda Allah-u Teala Allah'lık sıfatının tecellisi için insanları zahir bir aleme göndererek verdikleri ahdinin senaryosunu insanlar artist gibi oynayarak kendilerinin nasıl bir insan olduklarını ispatlar ve Allahu Teala'ya soracak sorulardan kesilir. Bu durumda Allah'ın dilemesi insanlar üzerinde yoktur. Ayetin doğrusu yine de onlar dilemedikçe Allah'a inanacak değillerdir. Evet.